5. günden merhaba arkadaşlar, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsak başlayalım.
Tanzen.
Dans etmek.
Wir tanzen zusammen.
Birlikte dans ediyoruz.
Singen.
Şarkı söylemek.
Sie singt laut.
O yüksek sesle şarkı söylüyor.
Schwimmen.
Yüzmek.
Ich schwimme gern.
Yüzmeyi severim.
Besuchen.
Ziyaret etmek.
Wir besuchen Freunde.
Arkadaşları ziyaret ediyoruz.
Reparieren.
Tamir etmek.
Er repariert das Auto.
O arabayı tamir ediyor.
Zeichnen.
Çizmek.
Ich zeichne ein Bild.
Bir resim çiziyorum.
Malen.
Boyamak.
Das Kind malt.
Çocuk boyama yapıyor.
Üben.
Pratik yapmak.
Ich übe Deutsch.
Almanca pratik yapıyorum.
Sammeln.
Toplamak, biriktirmek.
Ich sammle Münzen.
Madeni para biriktiriyorum.
Sparen.
Biriktirmek, tasarruf etmek.
Ich spare Geld.
Para biriktiriyorum. Bu fiilleri iyice oturtursak, gerisi gerçekten daha kolay geliyor. O yüzden acele etmiyoruz, adım adım gidiyoruz. Bir sonraki videoda bunun üstüne yenilerini ekleyeceğiz. Devam etmek istiyorsan, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.